Merhabalar. Bugün e, valla bu ofisteki herhalde e, çok güzel videolar çektik, öyle söyleyeyim. E, ilk baştan beri YouTube kanalında çok güzel konulara değindik. Takipçilerimiz çok güzel iletişimlerimiz oldu. E, bir daha bir daha bir video çekmek istiyorum. İnşallah yeni, yeni yerimizde çok daha güzel videolar çekeceğiz. Çok daha güzel e, projelerimiz olacak. Daha güzel işlere imza atacağız. E, şimdi biz burayı e, bir Aleyna ile birlikte bir çekmek istedim tekrar. E, <laughs> yani aslında bir e, burası bir son değil, öyle söyleyeyim. Daha güzel e, işler için bir gelişim. Öyle diyeyim, bir gelişim, çok güzel bir e, basamaktı. E, artık bundan sonra Bakırköy'de olacağız ve Bakırköy'de yoğunlaşacağız. Çünkü neden? E, bir kere çalışanlarımız Bakırköy'e çok daha kolay ulaşıyorlar. Bakırköy'de çok güzel bir mutfağımız var. Çok güzel yemekler çıkıyor. Hepinizi bekleriz. <laughs> Yemeği de bekleriz, kahveye de. Hepimiz kapımız açık biliyorsunuz. Bir de yurt dışından çok müvekkillerimiz var. Dostlarımız Rusya'dan, Avrupa Birliği ülkelerinden, Amerika'dan gelen misafirlerimiz. Bakırköy daha merkezi bir konum. Daha güzel bir lokasyonu da güzel. Oradaki ofisimizi daha kolay ulaşılabilir. O nedenle bütün çalışmalarımızı orada devam edeceğiz. Ekibimiz de büyüdü çok şükür, çok güzel. Onun için bu videoyu böyle çekmek istedim. Bu odamı da çok seviyorum, bu masamı. İnşallah yeni yerimizde, evet o dağınıklığı <laughs> gösterme yeri. <laughs> Yeni yerimizde daha güzel, dediğim gibi her şey bir değişim. Bu değişim hep güzel şeylere değişim, öyle söyleyelim. Bir son olmadan başka bir başlangıç olmuyor ya da bir geçişler olmadan başka bir yere geçilmiyor, öyle söyleyeyim. Karışık mı anlattım? Neyse. E, hepinizi seviyorum e, ve e, güzel e, videolarla, güzel işlerle e, ve güzel mutluluklarla iki bin yirmi üçü e, devam edeceğiz. E, şimdilik hoşça kalın. Ayhan Bey'den tam tam burada burayı taşınırken tam Ayhan Bey geldi.
Evet.
<laughs> Benim e, kat komşum.
Komşumuz Çavdar Hukuk'un aramızdan ayrılması, sitemizden ayrılmasına üzüldük. Umarım yeni yerinde başarılarına devam eder ve huzurlu ve mutlu olurlar.
Ama olsun. Ayhan Bey daha güzel işler olacak.
Tabii ki görüşmeye devam edeceğiz inşallah.
Daha büyüdük çünkü. Evet, büyüdük çünkü.
<laughs> Rica ederim.
Çok teşekkürler. <laughs> Oldu.
Ben